Modern yaşamın vazgeçilmezlerinden biri olan cam sıklıkla delil olarak karşımıza çıkar. Pencere, ayna, şişe, gözlük ve daha pek çok ürünün kırıklarını kişiselleştirmek, rengi, kalınlığı, yoğunluğu, geçirgenliği ve diğer fiziksel ve kimyasal özellikleri sayesinde nereden kaynaklandığını belirlemek mümkündür. Cam yaraları genellikle kesik şeklinde olmakla birlikte bir ya da her iki yüzü keskin, bıçakla oluştuğu intibanı veren derin yaralar meydana getirmesi de mümkündür. Kavga edenlerden biri cam üzerine düşüp öldüğü halde yara içinde cam kırığı aranmadığı için yanındakilerin bıçaklı saldırıdan tutuklandığı birçok olay kayıtlıdır. Bu arada yara içindeki cam kırıklarının kan kaybını yavaşlatabileceği, bu yüzden kişinin çok sayıda ciddi yaraya rağmen beklenenden daha uzun süre yaşayabileceği unutulmamalı. Kuş dışkısı herkese başka bir şey anlatır. Bakıcısı için kuşun sağlığına yönelik göstergedir. Araç sahibi için otoboyasını mahveden kabus. bin sekiz yüz yetmişlerin Latin Amerika'sında Peru, Kolombiya ve Şili'yi savaşa sürükleyen yine zengin bir nitrat kaynağı olan kuş dışkısıydı. Bir adli bilimci için ise yüz yılı aşkın bir süredir faili olay yerine ya da kurbana bağlayan sağlam bir delil. bin dokuz yüz sekiz yılında Alman kimyacı Popp, Bayan Filbert'i öldüren Andreas Schlicher'in yalan söylediğini ayakkabısındaki kurumuş ördek dışkısı sayesinde kanıtlamıştı. Adam cinayet günü ısrarla tarlalarda çalıştığını ve kadının öldürüldüğü fabrikanın yakınından bile geçmediğini söylüyordu. Gerçi ayakkabısına yapışmış ördek dışkısı vardı ama kurumuştu ve üzerindeki çamur tabakası fabrika bahçesinin toprağıyla uyum içindeydi. Bunun üzerine Andreas suçunu itiraf etti. Onlara olmayan şeyleri görür, sesleri duyarsın, hiç tehlikesi yoktur demişlerdi. yirmi ikisindeki İngiliz eline ne geçerse pencereden fırlatmış, aşağıdan geçen yaşlıca adamı hastanelik etmişti. on dokuzundaki İzlandalı pencereden atlamış, şans eseri sadece bacaklarını kırmakla kurtulmuştu. Ama henüz on yedisindeki Fransız kızı Gel Garov üst geçide çıkıp ayaklarının altından akan ışık seline doğru kendini bırakıverince iş ciddiye bindi. Onları bu hale getiren küçük şapkalı, kahverengi, yüz kadar çeşitli olan bir mantar. İçindeki psilosibin ve psilosin yüzünden tıpkı yarı sentetik L S D ve peyote kaktüsünde bulunan meskalin gibi zaman ve mekan algısında değişikliklere, renklerin ses, seslerin de renk sanılmasına, istem dışı hareket, düşünce ve davranışlara yol açar.
Bir zamanlar çok moda olan liserjik asit dietilamid adlı maddenin yerini hızla sihirli mantar alıyor. Çünkü gençler doğal ürünleri zararsız sanıyor. Bir ara Amsterdam piyasasındaki psilosibinli mantarların yarısını iki Türk girişimci sağlamış, yılda on beş ila on sekiz ton kapasiteye ulaşmışlardı. Avrupa'nın birçok ülkesinde on beş ila on altı yaşındaki öğrenciler arasında sihirli mantar denemiş olanların sayısı amfetaminlere eşit. Fransa ve Belçika'da daha da fazla. Birçok ülke mantar ticaretini engelleyince internet üzerinden benzer etkili başkaları, örneğin müskimol içeren ve çok tehlikeli olan sinek mantarını satanlar beliriverdi. Canlıların bir şeyler yiyip yalayarak farklı bilinç hallerine ulaşması mümkün. Örneğin köpekler belli bir tür kurbağayı yalar. Böylelikle algıda bilinçsizce değişiklik yaratırlar. Kimi zaman bunu deneyen insanlar da çıkar. altmışlı yıllarda dağ tepelerinde kara kurbağa peşinde koşanlara, kurbağa derisini tütünle sarıp içenlere ve ölenlere rastlanırdı. Bize ne kadar garip gelse de gelenekler sürüyor. Örneğin Kansaslı David Tace gibi yolcu koltuğunda bir kavanoz, kavanoza yalamak üzere yanında dolaştırdığı halüsinojenik kurbağa yüzünden tutuklananlara hala rastlanıyor. Hiçbir kesici, delici, batıcı, ezici alet yarası diğerine benzemez. Kimi çok, kimi az kanar. Hatta hiç kan akmayabilir. Kimi hemen öldürür, kimi başa hatta kalbe isabet etmiş olsa bile öldürmeyebilir. iki bin dokuz sonbaharında Moskova'nın bir arka sokağında saldırıya uğrayan ve sırtındaki bıçakla kırk dakika yürüyerek eve kadar ulaşan Bayan Julia Popova bir istisna olsa da kimileri saldırının yarattığı stres ve şok yüzünden acı hissetmez, kurşunlanıp bıçaklandığını bile fark etmez. Muhtemelen madde etkisi altında cam sehpanın üzerine düşen Melike de kesiklerin acısını hissetmemişti. Onu ölümle yaşam arasındaki ince çizgide tutan cam kırığını çekip çıkartan ise öfkesine gem vuramayan Tuğçe oldu. İstatistiklere göre elini kana bulayan kadınların sayısı erkeklerin onda biri kadardır. Bilinen seri katillerin de onda bir kadarı kadındır. Dul ve hemşirelerin öne çıktığı kadın seri katiller genellikle tek başına hareket eder. Öldürmeye geç yaşta başlar, evvelce işledikleri başka suç olmadığından erkeklere göre daha zor yakalanır. Cinayet silahı olarak ilaç ve zehirleri tercih eder. Para ve statü için öldürür ve bu işi en az on yıl sürdürebilirler. Kadınla erkek eşittir der dururuz. Yoksa kadınlar ellerini kana bulamayıp bu işler için erkekleri mi kullanırlar? Ya da kadınlar çok daha zekidir de öldürdükleri ortaya mı çıkmaz? Ama Tuğçe onlardan biri değildi. Kırık cam parçasını çekerken hem elini kana buladı hem de kendi elini keserek geride işlediği cinayetle ilgili çok değerli bir kanıt bıraktı. Unutmayın, kusursuz cinayet yoktur.